Gitme. Hem şimdi sırası değil gitmelerin. Hiç sırası değil hem. Gidersen çökerim dizlerimin üstüne. Salya sümük ağlar İstanbul. Utanmaz minarelerinden bile. Hem ne var gidecek, ne var gittiğin yerde. Sen gidersen mavisiz kalırım, denizsiz kalır martılar. Şehrin boğazına oturur birkaç hüzün bandıralı gemi, ta ciğerime oturur ne varsa gözlerime gülüşünün gizlediği. Kalk git desem, gözlerinden akıp gitmez lacivertin. Can çekiştirilmez yaralı kuşlara sen de bilirsin. Hem bu mevsim yasemenler bir bakışta solacak kadar narin. Gitme, gitme söylenmemiş cümlelerim var daha. İçimde kurşundan ağır sükutu sebebim var. Senin gitmek için ne kadar sebebin varsa, aşk işte o kadar. Hem daha görmedim yüzünü doyacak kadar. Gitme, yakılmamış türkülerimiz var. İçilmemiş çaylarımız var. Hem kış geliyor, hava soğur, soğumaz yürek. Gitme, ellerini üşütür, yüreğini yakar oralar. Hele bekle, hele bekle gelsin bir bahar. Gitme diyorum sana. Ne olur sanki gitmesen, kıyamet mi kopar? Gitme, kopsun kopacak. Gitme, gidecek ne var? Gidersen bayramsız kalır takvimlerim. Ağlar içimde bayramlığı eskimiş çocuklar. Hem bak nasıl güzel bu şehir. Boğazında inciden gerdanlığı, saçlarında buram buram dua var. Okur belki her sabah simit aldığın çocuk. Telli duvaklı gelin olur çiçekçi kızlar. Hem daha ilk meyvesini vermedi köydeki erik ağacın. Çiçeğe durmadı balkondaki sardunyalar.
Derdin ne senin? Niye gideceksin? Ekmeğin aşın derdinde değilsin bilirim. Tütünse, çaysa, demse burada da var. Hem insan sarıldıkça yüreğine, sarılır onmaz yaralar. Bölüşüldükçe hafifler yük, azalır efkar. Gitme, gitme, kalman için ne lazımsa arar bulurum canım pahasına. Toplarım yeryüzünün bütün dualarını, her gece sunarım Yaradan'a. Şimdi değil, gir soluklan gönlümde, kal azıcık daha. Hem beraber gideriz belki, gideceğim diyorsun ya illa. Ah, ah, tükendi kelamım, kesildi naçarım, ne diyem. Gitme, gitme işte. Ya da git. Git ölmeyeceksen gittiğin yerde. Git bu şehir öle kalsın ardından. Ama bil ki yaşamam adamsam ben de.